Şimdi arkadaşlar elimizde bir tane dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin BC kenarı AD kenarıyla çakışacak bir şekilde katlıyoruz arkadaşlar. Peki katladığımızda o zaman şunu söyleyebilir miyiz biz? Şunlar birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Çünkü üst üste geliyor. Daha sonra KD de zaten katlanma çizgisiymiş arkadaşlar. Soruda da belirtmişiz şurayı. Peki daha sonra ne diyoruz arkadaşlar? KL doğru parça üzerinde C ile D'yi katlıyormuşuz arkadaşlar. C ile D'yi şöyle katlıyoruz. Bakın bu normalde şöyle bir şeydi. Şöyle bir şeydi sevgili arkadaşlarım. Biz bunu buraya getirdik. Bunu da buraya getirdik. Yani aslında orada iki tane kare var arkadaşlar. Peki bu karelerimiz aslında birbirinin aynısı. Hocam nereden biliyorsun? Şimdi bak güzel kardeşim, şunlar birbirine eşit. Biraz daha yakınlaştıralım. Sen bunu katladığın zaman şu kenar, bak şu işaret koyduğum kenar bunun üstüne gelmedi mi? Evet. Burası da dik değil mi? Burası da dik değil mi? Burası da dik. Aynı şekilde bu da bunun aynısıydı çünkü üst üste katlanmıştı. Bu da buraya geldi. Bakın bunların hepsi arkadaşlar birbirinin aynısı. Yani iki tane eş karemiz var bu soruda. Peki daha sonra neyi istiyoruz biz sizden? Diyoruz ki FB kenarı EA kenarın üzerine katlanacak şekilde, yani yine ne yapıyoruz arkadaşlar? Şunu şöyle katlamış oluyoruz. Katlayınca ne oluyor? Bakın şu şeklimiz meydana geliyor. Ve bu şeklimizde bizim istenilen yer arkadaşlar 5. şekildeki EKL açısı. Yani bizden şu açıyı istiyor yazarımız. Peki o alfa açısı yukarıdaki 4. şekle dönersek şuradaki açı değil mi arkadaşlar? Şu açı, evet. Hocam zaten orası katlandığı için şurası da alfa değil midir? Evet. O zaman 2 alfa 90 sa alfa buradan 45 geldi sevgili arkadaşlarım. Cevabımız yani bizim D şıkkı geliyor.